Ne kadar çok düşündün Turgut Bey. En nihayetinde sen bir bozkır adamısın. Hayır, kaleyi ne yapacaksın? Kale senin için kafes gibi bir şey. Ama ganimet. Öyle mi?
Altın iyidir. Ama kafi değildir. Pazarına da girer. Malımı satarım. Ama sana tek akçe dahi vermem.
Peki, tek akçe dahi vermeyeceksin. Hatta ben sana vergi vereceğim. Ama kale benim.
İstişare etmeden karar almak beye yakışmaz. Obamdaki alpların ve beylerin de ne diyeceğini duymak isterim. Osman Fetih der, alplarımın bana sırt çevirip onun safına geçmesini istemem. Sana da yaramaz.
Peki. Peki. Osman'ın güçlenmesindense beklemeyi yeğlerim.
Osman zaten güçlüdür. İnhisarı aldığını işittiği vakit bir değil, iki kalene de yüklenecek, haberin olsun.
Böyle bir şey olmayacak. Zira olursa e bunun sonuçlarına da katlanır.
Bence yine de hafife alma Nikola.
Hafife alma Nikola. Biz ganimet değil altın alırız. Osman Geyhatu'dan yüzlerce fıçı uçan ataş aldı. Hepsi de elindedir. Bize de pay vermedi. Cümlesiyle üzerine yüklenirse İnhisar'da, İnegöl'de cehenneme döner.
Uçan ataşlar artık elinde değil. Yani uçan ataşlarda olmadan Osman hiçbir şey yapamaz.
Peki sen nasıl bu kadar eminsin Nikola?
Osman Bukoses emin olmak mümkün mü? Lakin uçan taşlar elinde olsaydı onu çoktan kullanırdı. Öyle değil mi?
Değil mi?
Değil mi?
Neyse, benim işlerim var. Görüşmek üzere.
Güle güle.
Nikola da işin içinde.
İçinde. Ama bu sefer kurtuluşu olmayacak. Değil mi?